Bir bahar trajedisi. Erken döküldü portakal çiçekleri. Her şey dağıldı salkım saçak. Umut fecri güne kavuşamadı. Asi bir tay gibi dolu dizgin, deli özgürlük tarlalarını hiç dönüp bakmadan çiğnemek. Sevdanın karanlık ayazında çabucak ezildi gönüller. İsyan dolu bakışlarda bulmak seni. Öyle hırçın, öyle yabani bir murat. Yakalayamamak içimdeki ürperen kuşları. Aldanışın keskin ama ince sızıları. Lav deryasında eriyen buzdağları. Oymalı kapının kulpunu tutamamak. Gün batımında bir kırlangıç çığlığında sağırlık. İnsafsız öfke zindanlarında yitirmekti seni.